7 yaşındaki Emirhan kanser tedavisi görürken bilmiyordu ki o gün hayatını değiştirecek 3 kelimeyi duyacaktı. Bu kelimeleri söyleyen kişi ise dünyanın en ünlü futbolcularından biriydi. Bugün size gerçek bir mucize hikayesini anlatacağım dostlarım. Bu hikaye sadece futbolla ilgili değil. Bu insanlığın en güzel yanını gösteren, umudun gücünü kanıtlayan bir hikaye. Emirhan'ın hikayesi 6 ay önce başlamıştı. Sıradan bir çocuktu. Futbol seviyordu. Özellikle de Real Madrid'i. Arda Güler onun idoluydu. Her maçını izler, formalarını giyerdi. Ama 7 yaşında hiç kimsenin yaşamaması gereken bir tanıyla karşılaştı. Lösemi. Ailesi dünyaları başlarına yıkıldı. Madrid'de yaşayan Türk bir aile olarak uzakta olmak zaten zordu. Bir de bu hastalık, anne Ayşe, baba Mehmet günlerce ağladılar. Ama sonra karar verdiler. Oğulları için savaşacaklardı. O gün Madrid'de her şey normal başlamıştı. 15 Kasım 2024 Cuma günü. Arda Güler sabah antrenmanını bitirmişti. Real Madrid tesisleri her zamanki gibi hareketliydi. Ama o gün Arda için özel bir gündü. Çünkü annesinden bir telefon almıştı. "Oğlum," demişti annesi. "Bugün Madrid'deki Türk ailelerden biri beni aradı. Oğulları çok hasta. Seni görmek istiyor ama tabii ki rahatsız etmek istemiyorlar." Arda o telefonu aldığında kalbi sıkışmıştı. "Anne, hemen gidiyorum," demişti kararsızlık etmeden. Hospital Universitario La Paz, Madrid'in en büyük hastanelerinden biri. Özellikle çocuk onkoloji bölümüyle ünlü. Bu hastanede her gün onlarca çocuk kanserle savaşıyor, umutla yaşamaya çalışıyordu. Arda daha önce de hasta çocukları ziyaret etmişti ama bu sefer farklıydı. Bu sefer kalbi daha çok sıkışıyordu. Çünkü bu çocuk Türktü, kendisi gibiydi. Uzakta hastalıkla mücadele ediyordu. O gün 14.30'da Arda Güler bu hastanenin kapısından geçti. Hiçbir medya haberi yok, hiçbir protokol yok. Sadece saf bir niyet vardı. Yanında küçük bir hediye paketi vardı. İmzalı Real Madrid forması. Hastane görevlileri Arda'yı görünce şaşırmıştı. Güvenlik görevlisi Carlos futbol fanatiydi. Arda Güler'i tanımıştı hemen. "Ziyaret için mi geldiniz?" diye sormuştu güvenlik görevlisi heyecanla. "Evet," demişti Arda. "Emirhan adında bir çocuk var. Onu ziyaret etmek istiyorum." Carlos hemen hastane müdürünü aramıştı. "Senyor, burada Arda Güler var. Hasta bir çocuğu ziyaret etmek istiyor." Hastane müdürü Doktor Rodriguez derhal geldi. Arda ile tanıştı, durumu anlattı. "Bu çok güzel bir jest," dedi.
Emirhan çok zor günler geçiriyor. Sizin ziyaretiniz ona çok iyi gelecektir. 15 dakika sonra Arda hastane koridorlarında yürüyordu. Beyaz duvarlar, antiseptik kokusu, sessizlik. Bu ortam her insanı etkilirdi ama Arda farklı düşünüyordu. Burada umut var diye düşünüyordu. Oda 247. Kapıyı çaldığında içeriden çok zayıf bir ses geldi. Girin. Kapı açıldığında gördüğü manzara Arda'nın gözlerini doldurdu. 7 yaşındaki Emirhan yatakta uzanıyordu. Çok zayıflamıştı. Başında bone vardı. Gözleri çok büyük görünüyordu küçük yüzünde. Yanında annesi ve babası oturuyordu. "Merhaba Emirhan," dedi Arda yumuşak bir sesle. Emirhan o anı hiç unutmayacaktı. Gözleri büyüdü. İnanamıyordu. Karşısında gerçekten Arda Güler vardı. "Arda abi," diye fısıldadı. "Evet kardeşim, benim," dedi Arda gülümseyerek. "Seni ziyarete geldim." Emirhan'ın annesi ağlamaya başladı. Babası da gözlerini siliyordu. Çünkü oğullarını 2 aydır böyle mutlu görmemişlerdi. Arda Emirhan'ın yanına oturdu. "Nasılsın bakalım?" "İyi değilim abi," dedi Emirhan dürüstçe. "Çok yoruluyorum. Saçlarım döküldü. Bazen çok ağrıyor." Bu cevap Arda'yı derinden etkiledi. 7 yaşındaki bir çocuğun bu kadar olgun konuşması, bu kadar güçlü olması. "Biliyor musun Emirhan," dedi Arda. "Sen benim gördüğüm en güçlü insansın." "Gerçekten mi abi?" "Gerçekten. Çünkü sen bir savaşçısın. Bu hastalıkla savaşıyorsun ve kazanacaksın." Emirhan gülümsedi. İlk kez. 2 aydır ilk kez gerçekten gülümsüyordu. Arda cebinden bir şey çıkardı. Real Madrid forması. Ama bu sıradan bir forma değildi. Bu Arda'nın kendi giydiği, imzaladığı özel formasıydı. "Bu sana hediye," dedi Arda. "Ama bir şartım var." "Ne abi?" "Bu formayı giymek için önce savaşını kazanman lazım. Anlaştık mı?" Emirhan gözleri parlayarak başını salladı. "Anlaştık abi." Ama hikaye burada bitmiyordu dostlarım. Asıl mucize daha yeni başlıyordu. Arda Emirhan'la 2 saat kaldı. Oyunlar oynadılar. Futbol hakkında konuştular. Emirhan Arda'ya hastanedeki diğer çocukları tanıttı ve Arda her çocukla ayrı ayrı ilgilendi. Oda 249'da 5 yaşında Zeynep vardı. Lösemi hastasıydı. Arda onunla da oynadı, ona da umut verdi. Oda 251'de 8 yaşında Ahmet vardı. Beyin tümörü ameliyatı olmuştu. Arda onun da elinden tuttu, güçlü olacağını söyledi. Her çocukla ayrı ayrı ilgilenen Arda hepsine özel zaman ayırdı. Çünkü o biliyordu ki bu çocuklar sadece hasta değil, birer savaşçıydı. Ama en özel konuşmasını Emirhan'la yaptı. Arda giderken Emirhan'ın kulağına eğildi ve o 3 kelimeyi fısıldadı.
Sen savaşçısın kardeşim. Bu üç kelime o kadar basitti ama o kadar güçlüydü ki. Emirhan o gece annesine dedi ki, "Anne, ben savaşçıyım. Arda abi söyledi. Ben bu hastalığı yeneceğim." O geceden sonra her şey değişti. Emirhan'ın tedaviye yaklaşımı değişti. Artık ağlamıyordu iğne olurken. Savaşçılar ağlamaz diyordu. Kemoterapiye giderken Real Madrid formasını giyiyordu. "Bu benim savaş kostümüm" diyordu doktorlara. Hastanede diğer çocuklara da biz savaşçıyız diyordu. Arda abi öyle dedi. Bir hafta sonra doktorlardan beklenmedik haber geldi. Emirhan'ın kan değerleri iyileşmeye başlamıştı. Vücut direnci artmıştı. Moralinin bu kadar yüksek olması tedaviyi olumlu etkiliyordu. 2 hafta sonra Emirhan yataktan kalkmaya başladı. Koridorlarda yürüyor, diğer çocuklarla oynuyordu. Bir ay sonra taburcu edildi. 3 ay sonra tam remisyona girdi. Doktorlar bu hızlı iyileşmeyi açıklayamıyordu. Tıbben mümkün olmayan bir süratle iyileşmişti. Ama Emirhan biliyordu sebebini. Arda abi dedi ki, ben savaşçıyım. Savaşçılar asla pes etmez. Bu hikaye sosyal medyada yayıldığında tüm Türkiye ağladı dostlarım. Çünkü bu sadece bir iyileşme hikayesi değildi. Bu umudun gücünün hikayesiydi. Emirhan'ın annesi Facebook'ta paylaştığı videoda şunları söyledi. Arda Güler sadece bir futbolcu değil, o bir melek. Oğlumun hayatını kurtardı. 3 kelimeyle mucize yarattı. Sen savaşçısın dedi ve oğlum gerçekten savaşçı oldu. Bu video 2 milyon kez izlendi. Yorumlar tamamı Arda Güler, senin gibi insanlar sayesinde umudumuz var şeklindeydi. Real Madrid kulübü de bu durumdan haberdar oldu. Kulüp Arda'nın bu davranışını örnek gösterdi. Değerlerimizi mükemmel temsil ediyor açıklamasını yaptı. Ama Arda'nın asıl mutluluğu başka bir yerden geliyordu. 6 ay sonra Emirhan tamamen iyileşmişti ve Real Madrid Barcelona maçına geldi. Santiago Bernabéu'da Arda'yı izlemeye. Maç öncesi ısınmada Arda tribünleri aradı. Emirhan'ı gördüğünde koştu yanına. Emirhan artık saçları çıkmıştı. Kilo almıştı, sağlıklı görünüyordu. Arda abi, dedi Emirhan, ben savaşı kazandım. Arda gözleri dolu dolu sarıldı ona. Biliyordum kazanacağını, çünkü sen gerçek bir savaşçısın. O maçta Arda 2 gol attı. Her golünden sonra tribünlere baktı. Emirhan'a. Çünkü o goller sadece Barcelona'ya değil, hastalığa karşı atılmış gollerdi. Maç sonrası Emirhan sahaya indi. Arda ona o formasını verdi. Gerçek formasını. Maçta giydiği terli formasını. Bu artık senin dedi. Çünkü sen en büyük savaşı kazandın.
Emirhan o formayla fotoğraf çekildi. Bu fotoğraf Real Madrid'in resmi Instagram hesabında paylaşıldı. 5 milyon beğeni aldı. Çünkü bu sadece bir fotoğraf değildi. Bu bir çocuğun hayata tutunmasının, savaşını kazanmasının simgesiydi. Yorumlar da bunu gösteriyordu. Arda Güler sadece futbolcu değil, melek. Bu çocuk şanslı, böyle bir abisi var. Gerçek şampiyonluk böyle olur. Emirhan sen de savaşçısın, devam et. Bu yorumlar 100 farklı dilden geliyordu. Tüm dünya Emirhan'ın hikayesini öğrenmişti. Ama hikayenin en güzel kısmı henüz gelmemişti dostlarım. Bir yıl sonra Emirhan'ın ailesi bir video paylaştı. Emirhan artık futbol oynuyordu. Mahalle takımında. Formasının arkasında "Savaşçı" yazıyordu. "Ben büyüyünce Arda abi gibi futbolcu olacağım" diyordu videoda ve hasta çocuklara umut vereceğim. Çünkü umut her şeyi iyileştirir. Bu video Arda'ya ulaştığında o da ağladı. Annesini aradı. "Anne" dedi. "Emirhan iyileşti, futbol oynuyor ve hasta çocuklara yardım etmek istiyor." Annesi, "Bu senin en büyük golün, oğlum" dedi. "Sahada attığın goller unutulur ama bir çocuğun hayatına dokunmak sonsuza kadar kalır." O konuşmadan sonra Arda bir karar aldı. Madrid'deki hastanelere düzenli ziyaretler yapmaya başladı. Her ay sessizce, medyadan uzak. Çünkü o anlamıştı ki futboldan daha önemli şeyler vardı. İnsanlara umut vermek, onlara güç katmak. En büyük gol buydu. Emirhan'ın ailesi de değişmişti. Artık kanser hastası çocukların ailelerine destek veriyorlardı. "Biz de umut dağıtalım" diyorlardı. Arda abi gibi. Anne Ayşe bir destek grubu kurmuştu. Savaşçı Aileler adında. Bu grupta hasta çocukların aileleri bir araya geliyor, deneyimlerini paylaşıyor, birbirlerine güç veriyorlardı. "Emirhan'ın iyileşme hikayesi hepimize umut veriyor," diyordu Ayşe. "Çocuklarımız da savaşçı, onlar da kazanacak." Bu grup büyüdü. Önce 5 aile, sonra 20, sonra 50. Şimdi Madrid'deki en büyük kanser destek grubu haline geldi. Ve her toplantıda Emirhan'ın hikayesi anlatılıyor. O üç kelime tekrarlanıyor. "Sen savaşçısın kardeşim." Bugün Emirhan 8 yaşında. Tamamen sağlıklı, futbol oynuyor ve her maçta Real Madrid forması giyiyor. Hastanedeki doktorlar Emirhan'ın dosyasını mucize vaka olarak kaydetmiş. Çünkü bu kadar hızlı iyileşme tıp literatüründe çok nadir. Doktor Martinez, Emirhan'ın doktoru, şunları söylüyor: "Tıbben açıklayamıyoruz. Ama bir şey biliyoruz, çocuğun moralinin yüksek olması tedaviyi çok etkiledi." Arda Güler'in ziyareti dönüm noktasıydı.
Emirhan'ın tedavi süreciyle ilgili bir makale bile yazılmış. Pozitif psikolojinin kanser tedavisindeki rolü, Emirhan vakası. Başlıklı bu makale tıp dergilerinde gerçek sebebini dostlarım. 3 kelime. Sen savaşçısın kardeşim. Bu 3 kelime bir çocuğun hayatını kurtardı. Çünkü bazen insanların ihtiyacı olan tek şey umuttur. Ve Arda Güler o gün sadece futbol oynamamış. Umut dağıtmış. Bu hikaye bize gösteriyor ki gerçek büyüklük sahada değil, hayatta gösterilir. Arda Güler o gün Real Madrid'in formasını giymiş bir futbolcu değildi. O bir insandı. Yardıma ihtiyacı olan başka bir insana umut veren. Emirhan bugün hala o formayla uyuyor. Bu benim güç forması diyor. Arda abi verdi ve her gece uyumadan önce aynası karşısında ben savaşçıyım diyor. Bu üç kelime onun hayatını kurtardı. Ve bizim de unutmamamız gereken bir gerçek var. Bazen insanların ihtiyacı olan tek şey birinin onlara sen güçlüsün demesidir. Arda Güler o gün bunu yaptı ve bir mucize yarattı. Bu hikaye gerçek dostlarım. Emirhan gerçek, mucize gerçek. Ve bu hikayenin size verdiği mesaj da gerçek. Hepimizin gücü var birbirini iyileştirmeye. Sadece iyi kelimelerle, sadece umutla, sadece sevgiyle.